bu. Diğer bir aracımız da modelleme. Modellemeyi niye kullanırız? Modelleme ne işe yarar? Şimdi ona bakalım öncelikle. Kullanım amacı modellemenin bir yetenek kazanmak veya bir yeteneği geliştirmek istediğimizde, bir konuda gerçekten iyi birisine rastladığımızda, bir konuda gerçekten iyi birisine rastladığımızda ve bunu nasıl yapabileceğiniz hakkında daha fazla şey öğrenmek istediğinizde, başkalarını örnek almak istediğiniz zaman, yapmış olduğunuz bir şeyi etkili bir şekilde tekrar yapabil, e, yapabilmek istediğiniz zaman, pek etkili olmayan yaptığınız ama değiştir bir şeyi yaptığınız bir şeyi değiştirmek istediğinizde modellemeyi kullanırız. Modellemenin ihtiyaç duyulduğu noktadır bu. Evet. Devam ediyoruz. Modellemede hangi sorular kullanılır? Aslında arkadaşlar modelleme e, biraz mentorluğun alanına da giren bir teknik. Ama zaman zaman eğitim koçluğunda çok işe yarayabiliyor. Biliyorsunuz mentörlük akıl hocalığı diye daha önce tanımlamıştık. Hani bir kişinin diğerine tecrübelerini anlatması, bir takım çözümler sunması aslında. Ama eğer ideal modeller elimizde varsa ve öğrencinin gerçekten bunlara bakarak, e, örnek alarak daha hızlı mesafe alacağını düşünüyorsak bu modellemeyi yapabiliriz. Ama yapan kişi siz olacaksınız. Yani eğitim koçu olacak. Mentörlükte nasıl? Tecrübe sahibi kişi, bilgi sahibi kişi diğer kişi için hayatı kolaylaştırıyor. Bizzat müdahil oluyor. Burada öyle değil. Modellemede sorular neler? Bunu yapan birilerini tanıyor musun? Yine bakın yol haritası çıkartmak için hep bu sorular. Onlar bunu nasıl yapıyorlar? Bu konu hakkında daha fazla bilgiye nasıl ulaşabilirsin? Hangi spesifik küçük adımları atarak başlamak istersin? Sonra nasıl ilerleyeceksin? Daha sonra neler yapacaksın? Soruları öğrenciye yöneltilerek aslında modelin kim veya ne olacağı da öğrenciyle birlikte belirlenebilir.